Derdi ümmeti geleki bir geleki bir şane bari sevmellime geleki girane şane dünya alemi ra.
Direnişe devam! Direnişe devam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! İsrail, kahrolsun! İsrail, kahrolsun!
Dünyanın baş belası.
Selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam!
Kardeşlerim, Filistinli kardeşlerimiz Mukaddes Kudüs'ü korumak için katil, zalim, facir ve her türlü insani değeri ayaklar altına alıp çiğneyen terör şebekesi, terör şebekesi İsrail'e karşı mallarıyla, canlarıyla, ödedikleri bedellerle ümmeti diriltmeye devam ediyorlar. Yaklaşık yirmi gündür cani ve katil Siyonist İsrail Gazze'de sebepsiz yere Filistinli kardeşlerimize her türlü mezalimi ve vahşeti reva görmektedir. yedi sekiz yıldır adeta açık bir cezaevine dönüştürülen Gazze bu katliamla beraber yok edilmeye çalışılmaktadır.
Xuda Xuda ey Xuda! Xuda Xuda ey Xuda! Canı meştere feda! Xuda Xuda ey Xuda! Xuda Xuda ey Xuda! Canı meştere feda! Xuda Xuda ey Xuda! Xuda Xuda ey Xuda! Canı meştere feda!
Terör devleti İsrail başta Büyük Şeytan Amerika ve bilimum şer güçlerden aldığı destekle İslam ümmetinin tepkisizliğinden ve sessizliğinden de cesaret alarak Gazze'de yeni doğmuş bebeklerden pir-i faniye kadar herkesi katletmeye devam ediyor. Camileri, hastaneleri, okulları ve yardım kuruluşlarını yasaklanmış silahlarıyla vuruyor. Bine yakın masum ve savunmasız insanın katledildiği Gazze'de bir insanlık dramı yaşanıyor.
Gazze'ye selam, direnişe devam!
Gazze'ye selam, direnişe devam! Gazze'ye selam, direnişe devam!
Selam! Direnişe devam! Gazze'ye selam! Direnişe devam!
Deir Yasin Köyü, Sabra ve Şatilla Mülteci Kampı, Hazreti İbrahim Camii, Kana, Cenin, Gazze, Mavi Marmara ve ismini saymadığımız onlarca katliamda on binlerce masum insanı katlederek insanlık tarihine katil devlet olarak geçmiştir. Kandan ve şiddetten beslenen terör devleti Siyonist İsrail'in anladığı tek dil şiddettir. Bu katil sürüsüne yaptırım uygulanmazsa daha çok kan döker. İsrail ile uzlaşı gereksiz, kınama yetersizdir. Eğer Filistinlerin şanlı silahlı direnişi olmazsa katil İsrail herkesi öldürür. Şırnak'tan Gazze'nin asil ruhlu direnişçilerine selam olsun.
Şırnak'tan Hamas'a direnişe bir selam.
Şırnak'tan Hamas'a direnişe bir selam.
Şırnak'tan Hamas'a
direnişe bir selam. Şırnak'tan Hamas'a direnişe bir selam.
Şırnak'tan Hamas'a
direnişe bir selam. Şırnak'tan Hamas'a direnişe bir selam.
Birleşmiş Milletler ve diğer şer güçlerine çağrıda bulunuyoruz. Biz diyoruz ki sizler demokrasi ve insan hakları söylemlerinizde samimi değilsiniz. Çünkü mesele Müslümanların katledilmesi olunca hepiniz birleşip Müslümanları katlediyorsunuz. Sizi Afganistan'da gördük, sizi Irak'ta gördük. Sizin Irak ve Afganistan'daki demokrasi anlayışınızı gördük. İnsan hakları anlayışınızı gördük. Siz Irak'ta, Afganistan'da, kundaktaki bebeklerden Pirifani'ye kadar herkesi katlettiniz ve bunu demokrasi adına yaptınız. Bu ahlakınızdan vazgeçmezseniz döktüğünüz kan, mazlum kanında boğulacaksınız.
Kahrolsun birleşmiş kafirler!
Kahrolsun birleşmiş kafirler! Kahrolsun birleşmiş kafirler!
Halkı Müslüman olan devletlere çağrımız. Ey halkı Müslüman olan işbirlikçi ve hain devlet yöneticileri! Sizler katil İsrail ve diğer küfür devletlerinin cinayetlerine ses çıkarmayarak ömrünüzü, ömrünüzü uzatamazsınız. Er ya da geç mazlumların başkaldırısı sizin saltanatınızı yerle bir edecektir. Bu kara yüzle Allah'ın huzuruna varmadan Müslümanlarla bir ve beraber olun.